Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fakir ailesinin kızı Ayça'nın arkadaşlar odasını e, düzenleyeceğiz. Normalde odasını pembe olmasını istiyormuş. Ama arkadaşlar e, Fakir ve Miray o doğmadan önce odasını kırmızı yapmış. Birçok eşya artık büyüdüğü için ona küçük gelmeye başlamış ve bu onu çok üzüyormuş. Bizden Fakir ve Miray rica etti. Biz de onları kırmadık, geldik ve onun odasını düzenleyeceğiz. Şimdi gelin kapılarını çalalım. Evet arkadaşlar, şu anda açtılar. Merhaba, nasılsınız Fakir, Miray? Merhaba, teşekkürler kızımız için geldim. Pembe bir oda yapmanı istiyoruz senden. Teşekkürler ilk önce geldiğin için. Önemli değil, tabii de yaparız. Hoş geldin abi. Odamı güzel yapaymışsın. Çok istiyorum. Pembiş tatlı bir oda olsun. Hemen hallediyorum. Sizi biz hemen şey alalım. Ekip arkadaşlarımızın yanına alalım. Siz orada çay kahve için bir takılın. Biz hemen odanızı hallediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Miray Hanım'a şey yaptık. Gönderdik Miray Hanım'la Fakir Bey'i. Şimdi arkadaşlar odaya doğru gidiyoruz. Odasının arkadaşlar şurasının olduğunu düşünüyorum. Hmm, evet doğru tahmin, odası buraymış. Evet arkadaşlar, odası gerçekten de söyledikleri gibi kırmızı ve yaşına gerçekten de çok küçük gibi. Şu halıları pembe yaparız. Yatağını pembe yaparız ve bulabildiğimiz kadar pembe eşyalar kullanmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar odasını düzenlemek için malzemeleri getirelim. Evet arkadaşlar, şu anda halıları kaldırmaya başladık. Evet arkadaşlar, şu anda e, Ayça kızımızın odasının halıları bitiyor. Az kaldı kaldırma konusunda. Şimdi arkadaşlar yatağı kaldırıyoruz ve çok güzel bir pembiş yatak koyacağız. Şimdi küçük çalışma masasını kaldırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi televizyonu kaldırdık. Şimdi gardırobunu kaldırıyoruz. Çok güzel bir gardırop koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi söktüğümüz kapıyı değiştiriyoruz ve yerine pembe bir kapı takıyoruz. Odamız şu karanlık olmasın diye bir avize. Bir tane de güzel yumuşak yatak pembiş. Yatağın yanına gece lambası gibi dursun diye bir lamba. Bir tane gardırop. Evet, bir tane ders çalışması için küçük bir masa ekliyoruz. E, yanlışlıkla camını kırmışız, hemen düzeltiyoruz. Şimdi Ayça kızımız için çok güzel bir pembe halı koyuyoruz.
Evet e, Fakir Bey, Ayşe'nin odasını bitirdik. Sizce güzel yapmış mıyızdır?
Evet, em, güzel yaptığınızı düşünüyorum. İnşallah çok güzel olmuştur. Ayça kızımızın beğenmesi önemli. İnşallah beğenir.
İnşallah beğenir. Çok merak ediyorum odamı. Merak etme, çok güzel yaptık senin için işi. Emin ol ki gününün hepsini odamda geçireceğim. Ay çok doğru söylüyorsun abi. Şu anda e, girişi bile çok havalı, güzel duruyor. Pembiş kapı. Çok doğru söylüyorsun. Çok emeklerle yaptık. İnşallah beğenirsin içini de. Hazır mısınız? Açıyorum.
Hazırız.
Hazırım, hazırım abi, lütfen hazır ol.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Aa, çok güzel olmuş odam. PlayStation'da arkadaşlarımla izleyeceğim. Çok güzel olmuş. PlayStation'ım çok güzel. Yatağım çok güzel. Çok beğendim. Ben uzun. Ben bir gün boyunca buradan çıkmam. Çok güzel odam var.
Gerçekten de çok güzel olmuş.
Sizi iyi ki de çağırmışsınız. Çok iyi dizayn etmişsiniz. Bravo.
Yani Fakir Bey, anlatabiliyor muyum? Biz yapıyoruz bir şeyler.
Evet Ayça, ve odan hayırlı uğurlu olsun. İyi günler diliyorum. Görüşürüz. Teşekkürler abi.
Teşekkürler. Gerçekten
Kızımızı çok mutlu ettin. Ne demek, vazifemiz.